bin dokuz yüz otuz iki yılında Avustralya'nın batı bölgesinde yaşayan çiftçiler mahsullerini mahveden emu sürülerinden şikayetçiydi. Emular iki metreye kadar uzayabilen, uçamayan ama çok hızlı koşabilen dev kuşlardır. O yıl kuraklık nedeniyle yaklaşık yirmi bin emu tarım arazilerine akın etti. Çiftçilerin yardım çağrısı üzerine Avustralya hükümeti olaya askeri müdahale kararı aldı. İki asker makineli tüfeklerle donatılmış olarak bölgeye gönderildi. Amaç emuları etkisiz hale getirmek. Ancak işler hiç de planlandığı gibi gitmedi. Emular çok hızlıydı ve sürü halinde değil, dağınık şekilde hareket ediyorlardı. Makineli tüfekler sık sık arızalandı. Askerler emulara yaklaşamadan kuşlar kaçıyordu. Sonuç, yaklaşık on bin mermi harcandı ama sadece birkaç yüz emu etkisiz hale getirilebildi. Geri kalanlar kaçtı ve tarım arazilerini mahvetmeye devam etti. Hükümet sonunda geri çekildi ve savaşı emular kazandı. Bu olay tarihe Emu Savaşı olarak geçti ve Avustralya ordusunun kuşlara karşı aldığı en tuhaf yenilgi olarak anıldı.